Sefer Avcı, otuz beş yaşındayım. Hayatım boyunca doksan kilonun altına hiç düşmedim. Şimdi bir kere evden dışarı çıkamıyorum. Çünkü artık insanların bakışları beni rahatsız etmeye başladı. Bir kafeye, bir ortama gittiğimiz zaman arkadaşlarımın benimle dalga geçtiğini hissetmeye başladım iyice. Çünkü bir yemek söylüyorsak, söylediğimiz yemekte kendileri yarım porsiyon yiyorsa bana karşı işte sen bir porsiyon, işte bir porsiyon doymazsın, iki porsiyon gibi alaycı cümleler kullanılmaya çok başlandı.
Buyurun Sefer Beyciğim. Liana tabii gururla ayakta bekliyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Vay vay vay.
İyiyim.
Sefer Bey nasılsınız?
Teşekkürler.
Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Alalım seni.
Ay eski hale bak, yeni hale bak.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Ne hissediyorsun?
Yani şu, yani artık daha rahat, hayata daha güzel bakıyorum.
Peki şimdi dört hafta, ilk hafta etsiz yapamayacağım ben diye fenalık geçirmişsin. Ortalığı birbirine katmışsın. Liana'nın dükkanını alt üst etmişsin. Ne şeyler duyduk. O zaman da doksan kilosun tabii. Kimse seni tutamamış falan. Böyle şeyler öğrendim ben. Ne hissettin birinci haftadan sonra?
İlk haftadan sonra şey, e, bu et verme olayında biyorezonans, şey,
Evet evet. Bana da yapmıştı Liana.
biyorezonansı yaptıktan, yapıldıktan sonra ben daha rahatladım.
Hı hı.
Eti aramamaya başladım.
Hı hı.
Ondan sonra süreç daha güzel gelişmeye başladı. Tuğçe Hanım diyetisyenimiz daha çok şey oldu, destek oldu bana bu konuda.
Hı hı.
Sporlar, işte yaptıkları sıkılaştırma.
<coughs> Spor sana nasıl geldi o kadar yanlış diyelim mi? Ne diyelim?
Şöyle yaptık sporda, tamamıyla onu e, kardiyoya, yani kilo vermeye yönelik. E, o çok böyle a, interval çalışan, yani hani çabuk çok hem ağırlık çalışıyordu hem koşuyordu hem vücuduna çok yükleniyordu.
Ağırlık çalışıyordu değil mi?
Biz vücuduna yüklenmeden kısa dönem değil uzun dönemde spor yaptırarak ona bu kilosunu yavaş yavaş yağdan kaybederek vermesine yardımcı olduk.
Tamam.
Ve en önemli şey bence kilo verirken kaslarını kaybetmedi.
Evet, bu çok önemli.
Bu çok önemli.
Nasıl oldu acaba?
Yani vücut formasyonu değişmedi. Çünkü spor yaptı aynı zamanda.
Hmm.
Vücut şekillendirme yaptı aynı zamanda.
Hmm.
Beslenmesini düzgün yaptı. Dolayısıyla hem enerjisi düşmedi hem de bir sistem öğrendi, değil mi?
Hmm.
Evet.
Yani bu sistemle o devam edebilir hayatına artık. Yani ben şimdi ne yapayım? Acaba ağırlık mı kaldırayım? Acaba şu kadar mı koşayım diyeceğine ya da ne yiyeyim diyeceğine. Şimdi artık rahatlıkla ne yiyeceğini, nasıl bir spor yapacağını biliyor.